Bu böyle. Gidiyor ama. Dolu. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şunlara bak, şunlara bak. Arkadaşlar selam. Süper bir yerdeyim bugün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir define işareti figürleriyle gene bir videoda beraberiz. Şurada gördüğünüz gibi mükemmel bir işaret var. Koltuk işareti yapılmış arkadaşlar. Tam da koltuğun başından dedim bugün maceramızı başlatalım. Mükemmel bir işaret. Şöyle bakalım. Şu bölgede de bir kesme var. Görüyorsunuz. Ama buradaki tam arkaya yaslanmalı yapılmış. Şöyle görüyorsunuz bak, tam arkaya yaslanmalı. Ayak uzatmalı gibi. Şuradan su dökmüş olsa kanal yapılmış. Bak kanal geliyor. Kanal nereden akıyor? Buradan aşağı akıyor. Şurası da böyle bir kesilmiş görüyorsunuz. Şurada da bir kafa çıkarılmış. Böyle bakıyor. Burada biz alan taramayla sinyal aldık. Bu taşın altında bir önemli bir nokta olduğunu karar verdik. Şöyle baktığımızda bu koltuğun bir hediyesi burada var. Kanal buradan aşağı iniyor. Şöyle gelelim bak, esas figürler buralarda arkadaşlar. İleri doğru bakacağız. Şurada bir sunak işareti var. Burada net belli. Şurada da arkadaşlar deve çıkmış görüyorsunuz. Net belli. Devenin kafası karşı yöne bakıyor. Orada da sunak işareti. Orada da sunak işareti olan yerde örgüç yapılmış. Görüyor musunuz deveyi? Kafaya bakın. Mükemmel bir işaret bak. Şurada da sunak işareti var. Şu şekil net bakalım. Görüyor musunuz? Kafaya bakın net. Ne diyor? Karşıya doğru git bir araştır diyor. Orada sunak işareti olduğuna göre orada bir odanın olduğunu söylüyor. Örgüç buradan geliyor. Sunak işareti. Kafa. Şimdi arkadaşlar karşıya doğru o devenin baktığı yöne doğru gidip bir araştıralım. Şöyle gidelim bakalım ne figürler var. Deve oradan bu yana doğru bakıyor. Evet. Burası devenin şimdi olduğu yerden geldik. Şöyle durduk. Karşımızda görüyor musunuz? Bir figür daha çıktı.
Ayı kafası. Net belli. Oradan bir yön çıkmış, bu yanı bakıyor. Ayı kafasını görüyor musunuz? Ayı neydi arkadaşlar? Altını. Bir de yeri geldiği zaman odayı temsil eder. Ayı işaretinin %95 definesi olur. Görüyor musunuz kafasını? Mükemmel bir işçilik yapılmış. Ben buradayım zirve adamı dedi. Şimdi o yönden geldiğimizde ayının kafası burada. Şuradan bu burun çıkarılmış. Böyle bakıyor. Buraya geldiğimizde burada neler var? Bak görüyor musunuz? Burada bir sunak işareti yapılmış. Burada bir mihrap yapılmış. Burada da bir mihrap yapılmış. Ne diyor burada? Tuzaklı. Bu oda girişi var burada ama tuzak var. İnanılmaz bir tuzak yapılmış. Şöyle bakalım arkadaşlar. Görüyor musunuz şu taşı? Üstüne oturtturulmuş. Tam yer bile yapılmış bakın. Yer yapılmış. Şu taşı oturtturulmuş. Şu taraftan da bakalım. Evet. Buradan da aynı. Sunakların olduğu yerde ne yapmış burayı? Bir tuzak yapılmış değil mi başkan bu?
Evet, orası bir tuzak.
Görüyorsunuz dolguları. Buradan içeri giriş bu oda var ama
Alınması imkansız.
girişi buradan yukarıdan inemezsin. Tünel sisteminde gidiyor ama burayı bir tuzak konulmuş. Tuzak elime almaya kalkarsan, taşı oynatırsan seni burada toz yaparım diyor. Önemli bir nokta, devenin baktığı yerden geldik gördünüz. Şurada da gördüğünüz gibi ayı, tuzak. Bir daha gidelim orada. Deve. Koltuk. Koltukta mı sinyal aldın sen başka?
Koltukta aldım başkanım.
Alan tarama atıyor.
Evet, alan taramamızla koltukta.
Önemli bir nokta arkadaşlar burası. Çok önemli bir vadide burası.
Sinyal aldım.
Kanyonun içinde burası. Ben bu eşkıya diyorum. Sen ne diyorsun?
Yani yere bakılırsa eşkıya.
Deve. Bakın. Deve nereye bakıyor görüyor musunuz? Örgüçü. Yanında da sunak işareti var. Kafa. Nereyi? Tuzaklı mezara bakıyor. Ayının olduğu yere. Görüyor musunuz? Kafası net arkadaşlar burada. Şuradaki sunaktaki işçiliğe bak ya. He? Nasıl süper yapılmış. Görüyor musunuz? Kafayı devenin nereye bakıyor? Direktman karşı tuzaklı yere bakıyor. Şundaki işçiliğe bak başka.
Bu zaten her şey ya.
He?
Şuna bak.
Şuraya bak ya.
Koltuk ya.
Otur bakalım şu koltuğa abi.
Koltuk ya. Şuna bak.
Yaslan arkaya.
Bak bak bak.
Bak ayakları da uzak.
Ayak koyma yeri bile var.
Bak.
Görüyor musun?
Görüyor musun?
Vah. Ne rahat ha.
Gördünüz mü arkadaşlar?
3 gün kalırım burada ben.
He?
<laughs> Şuna bak ya.
Şuradaki de deve kafa gibi nereyi?
O da oraya bakıyor.
Deveye bakıyor değil mi? Şimdi burada mı aldık sinyal?
Burada aldık abi.
Şimdi arkadaşlar burayı başlayacağız.
Tam bunun altına.
Kanal yeri, su akıntı yeri aşağı veriyor. Ama nasıl süper değil mi koltuk?
Ya çok rahat ya.
Böyle yapılmış ki işçilik.
Şurada da bir kafa çıkmış. Şu yönü de araştıracağız.
Evet, oraya da bakalım.
Arkadaşlar burada şimdi biraz başlayacağız bakalım ne var ne yok. Şu kafanın olduğu yerden baktığı yönden gittik. İşaretleri çözdük. Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi koltuğun üzerinde kanallar var ya, iniyor. Başkan şuradan bir su tut tamam, nereye gelecek bak. Bu örnekleri göstereyim ki dedim. Bak şimdi adam burayı boşuna kanal yapmamış. Şuradan tam dök şuradan. Bak. Bak. Dök dök dök. Bak. Nereye geldi?
Bak bak bak.
Gördünüz mü?
Görünüyor musun?
Tak bak.
Bak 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 bak.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Tak definenin aktığı yere geldi. Bak aşağıda aktı, gördünüz mü?
Evet.
Gördünüz mü? Bak şurayı da sunak olmuş. Demek ki burada şimdi altta bir define var. Değil mi?
Evet.
Bir tut bana başkan burayı bir. Bu kayayı kırmamız lazım. Bu kaya bak bu şekil çıkmış. Görüyor musunuz? Net belli. Suyu da döktük. Kanal yapılmış. Kanal yapılınca kendini ele verdi. Şurada da bir kafa çıkmış. Bu kafada karşı tarafta ayı vardı biliyorsunuz. Tuzaklı yer. Orayı bakıyor. Şurada da karşıda gördüğünüz gibi sunak işareti örgüçü. Burada da deve kafasını net olarak burada görüyorsunuz. Ben buradayım diyor. Bu karşıda tuzaklı mezara bakıyor. Ama burada koltuğa da oturduğun zaman mezara bakıyor değil mi?
Evet, karşıyı görüyor. Direkt mezarı.
Tuzaklı mezara bakıyor.
Direkt orayı görüyor.
Aynı deve gibi burada arkadaşlar bir define olduğunu verdi bize şu anda.
Bir arayacağım koltuğu.
Bir de dedektör tutacağım. Alan tarama attı. Çevresini arayalım. Ama neden diyeceksiniz? Kanaldan suyu döktüğümüzde şu civara geldi.
Evet.
Oturduğu yerde yok değil mi?
Yok.
Oturduğu yerde yok. Kanal her şeyini suyun ele verdi. Net olarak burada görüntüyü gördünüz arkadaşlar. Kafada da yok. Şu kafa baktığı yer tuzaklı mezara bakıyor. Aynı deveye bakıyor. O kafa. Ha?
Aha.
Yatır bağım tam bobini.
Görüyor musun?
Oo, şöyle alayım. Çek bağım. Ben buradayım dedi. O zaman burayı açacağız başka. Şurada şimdi şu devenin örgüçünden, devenin örgüçü kafasından o tuzaklı mezar orası bizi aşar. Bunun bir hediyesine bakalım ama arkadaşlar devenin kafası falan nasıl, güzel değil mi? Gerçekten de güzel. Koltuk desen koltuk da güzel arkadaşlar, öyle kötü değil. Nasıl yapacaksın sen bunu şimdi? Ne planı? Bunun altında kanal da oraya geldi, su döktü.
Başkanım. Kanal altına geldi. Şöyle kenarını bir şeyle kazmamızla bir alayım.
Kenarlarını bir aç o zaman. Ondan sonra kıracaksın değil mi bunu anca?
Ondan sonra zombuyla vurup kıracağım.
Şöyle aç bu kenarlarını bunu.
Ya, boşalsın ki çabuk kırılsın. Kenarlar. Bak bak bak.
Oo. Ama var ya. İşçiler bak nasıl çıktı orası. Kürek orası da bir şey gibi çıktı. Yarım koltuk gibi.
Şurası değil mi bak?
Bak sunak işaret çıktı orada bak. Orayı geldi ya su da. Oradan attı orayı.
Oradan oraya aktı işte.
Kanal yukarıdan geldi oraya attı.
Islak.
He? Bak görüyorsunuz ıslak.
Böyle buradan aktı aşağı.
Nasıl yere
Her şey.
çok gizli işaretler kullanılmış. Oo, nasıl çıkardım bak. Orada bir koltuk çıktı bu da. Bak bak.
Bak bak bak.
Gördünüz mü arkadaşlar netliği? Oo.
Bak şurası da bir.
Çok güzel, çok güzel.
Şurası da bir.
Oradan kesme, oradan gelmiş.
Kesilmiş bak.
Burası da yarım böyle bir koltuk gibi çıktı burası bak. Çok güzel görüntü ha.
Şuna bak ya.
Şu yandan çekeyim ben şunu.
Şimdi daha iyi görünür.
Bak, oo, gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Koltuk burada da bir yarım kürek gibi çıktı burası da. Mükemmel. Acaba kırılacak mı? Bir de o var.
Kanser. Kalına benziyor ama bakacağız.
Uuu.
Uuu.
Uuu. Ne bu böyle? Aha. Gidiyor ama. Gitti.
Zaten oraya bak.
Aa, ekleme varmış orada.
Görüyor musun? Tabi. Tabi.
Kaynak varmış. Uf uf. Zombi olmasa bir şey yapamam ha.
Yapamazsın. Nasıl yapacaksın?
Oo, şuraya bak. Vur vur. Ha. Anlayla istersen al. Şimdi de. Çok parçalamayalım, değil mi? Oo. Suyuna. Oo, yavruya bak yavruya. Şimdi yarım koltuk oldu.
<laughs> Gitti koltuğun ayak tarafı. Canım koltuk.
Şuraya bak. Oo. Altta da ekleme çıktı. Orası sanmış tamam.
Şurası değil mi?
He, bu.
Ya dedektör tutmam lazım. Evet.
Şu altta bir daha ekleme çıktı. Bak. Bir daha tutacaksın onu. Tutman var mı? Taşı kaldırdım yarım şeyi.
<laughs>
Tam da suyun aktığı yerde ha.
Bak. Devam.
Ben buradayım dedi.
Devam başkanım. Doğru gidiyoruz.
Devam devam devam. Bomba bomba. Ama bu ne biçim öyle sert?
Oo.
Çok pis işçilik yapmışlar burayı ya, değil mi? Bence bu koltuğun var ya hediyesi bu. O tuzaklı mezar çok pis yer. Oo. Ne?
Taş mı?
Burada mı?
Taşmış.
Aha.
Aa.
Ne oradan bir şey çıktı. O ne? O ne? Oo, nereye yerleştirmiş?
Aa.
Kaynağın altına. Şuraya bak. Şuraya bak şuraya.
Dur hele. Dur hele.
Yönteri getir bana bir bakalım şuraya.
Dur hele. Dur hele.
Tam da kaynağın altında ha. Of. Şuraya bak arkadaşlar. Dolu dolu dolu.
Oo.
Vay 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 vay, şunlara bak şunlara bak.
Oo. Oo.
Oo, dök onu bakalım ne aldı. Ne varmış ya şurayı. Oo, bu kırılmış mı, sen mi kırdın bunu? Dök bak.
Ben vurdum abi.
Oo, şuraya bak ya. Bunlar ne böyle?
Oo.
Bunlar ne ya?
Başkanım. Şunlara bak.
Abo. Şuraya bak, şuraya bak. Ne ararsan var.
Bu var ya anlatılmaz yaşanır. Yaşanır.
Eşkıya değil mi bu?
Oh, daha ne?
Daha var, var daha var. Aha. Eşkıya, eşkıya.
Bak ya. Ha burada bak.
Bir daha bak oraya. Ayar yaptın mı onu? Bam, bak.
Oo. Oo.
Yavrularım, yavrularım.
Şuna bak.
Bunlar ne böyle?
Şunlara bak.
Paşa bunlar, paşa.
Hem de ne paşa.
Şunlara bak, şunlara bak ya.
Şuna bak ya.
Şunlara bak, ne ararsan var çeşite bak, çeşite. Şuraya baksana, ne ararsan var çeşite. Bu eşkıya, ben sana söyleyeyim. Şunun üstündekini temizle bak.
Her çeşit var. Eşkıya ya.
Temizle bak. Bura. Bu da eşkıya. Çok karışık kavim var burada.
Çok karışık eşkıya işi bu. Eşkıya işi.
Ya eşkıya ya da kavim işi de olabilir. Ticaret parası olabilir. Karışık çünkü değil mi? Ne ararsan var ya.
Ne ararsan var. Bak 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 bak.
Şuna bak, şunlara bak.
Şuna bak.
Oo, o ne öyle, mühür mü ne o?
Şuna bak ya.
Şuraya bak ya.
Şuna bak şuna. Şuna bak.
Oo, ticaret parası da var.
Ne ya bunlar?
Şuna, şuna. Küçük var orada bir tane. Değişik bir şey, tutsana. Oo.
Temizlenmesi lazım. Ben buradan bu kadar müjde çıktıysa diyorum ben. Sen ne diyorsun? Ben gerisini düşünemiyorum he. Arkadaşlar kaynağı nasıl yapmışlar alta bak.
Asıl yeri düşünemiyorum.
Koltuğu görüyor musunuz?
Asıl yeri düşünemiyorum.
Esas bu devenin baktığı yerde tuzaklı yeri var ya. Ne diyorsun sen burayı? Görüyor musun şu devenin kafasının baktığı yerde?
O tuzaklı yer var ya, bence fışkırtacak da.
O tuzaklı yer var ya, o tuzaklı yer. Orayı bir göstereyim mi gene?
Orayı tekrar bir daha göster başkanım.
Bak devenin baktığı yeri görüyor musunuz? Şimdi oraya gidiyoruz. Koltuğun baktığı yer bir de. Bakın neler var arkadaşlar. Neler neler. Demek ki buradan böyle çıktıysa bu. Ben diyorum ki orası var ya. Tam bir burası hazine odası. %95 bu kadar tuzak, bu kadar. Bu devenin baktığı yere geliyoruz. Bir de buraya ayı yapılmış arkadaşlar. Görüyor musunuz bak. Ayı görüyor musunuz bak ayıyı. Ben buradayım diyor. Görüyor musunuz ayıya? Bak kafasına bak. Kafasına bak. Şunun güzelliğine bak. Karşıda devenin üzerinde sunak işareti vardı küçük. Gördün mü burada? Bakın. Mihrap. Nerede? Burada. Büyük burada. Tuzağa bak. Nasıl yapmışlar tuzağı? Şunu bir çektiğin zaman buradan içeri giriş odası var. Dolguyu görüyor musunuz? Üst tarafı nasıl belli? Ama buradan girişi. Üstten giremezsin. Tünel sisteminde bu. Bunu çekersen orayı bile oymuşlar. Bak şu kayayı yerleştirmişler. Sen ona diyor burada dokunursan ben seni toz yaparım diyor. Büyük de bir kaya. Arkadaşlar bomba videolar gelecek, görüyor musunuz? Neler yakaladık. Neler çıkanlar muhteşem. Şu işarete bak arkadaşlar. Ayıya bak. Kafasına bak. Kafasına bak. Ben buradayım dedi. Arkadaşlar bu videoya beğeni istiyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.